Olmamıştır anne.
Evet. Annem hamur işlerine devam ediyor. Bu sefer de Kürt böreği.
Kürt, Kürt böreği pişireceğim. Değirmende yaptığımız Kürt böreği.
Evet. Babaannem de denetimde. Babaanne yapabiliyor mu?
Ne?
Yapabiliyor mu?
Niye?
Yok, yapabiliyor mu? Duymuyor, anlamıyor. Anne şeyler iyice kaynadı.
Ya bir gidin yılanlar ya.
Anne yırtıldı ama şey de ondan biraz çok bırakmış hamur. Ekmeği pişirince hamur bıraktı. Dur dur dur, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz anneciğim. Bak bak bak. Ha. Dur. Şimdi ben bunu bir yağlayayım, ondan sonra açayım. Dört tanesi bir tepsi gelecek.
Şimdi bunu tereyağı sürüyorlar. Erittiler. Altında muşamba var bunun.
Gelsin.
Ne yapıyorsunuz Sivaslılar?
Yağlıktan yenecek anneciğim.
Abi dedi ki ben ormanda çalışıyorum. Bizim elimizde yüz ton odunumuz var, beş kişilik. Dün o polise getirdi. Ben de dedim gitmez ama ben kışın Nisan'dan Mayıs'a kimin kapısını çalacağım abi? Kapısını da o
Anne onu katlayacağım, katlayacağım.
balkona yerleştirdim.
Kurban olurum anneciğim.
Sonra bir de çocuk yardım can da vardı.
Sen, sen sacın arasına koyup pişiriyor ya, bu ondan yapacağım.
Tuttum buraya. Abi on dakika sürmedi ya.
İzzetli hürmetli bilirim seni, bilirim seni. Ellere yolu yolu hoş gelir böyle böyle. Kişi sevdiğini hey dost tenhada bulsa bulsa, dostun dosta huyu huyu hoş gelir böyle. Kişi sevdiğini hey dost tenhada bulsa bulsa, dostun dosta huyu huyu hoş gelir böyle. Zengin zengiye vuru beşince, vuru beşince, lokmalar hallolur olur çiğler pişince. Güler pas tutar tutar sazlar coşunca, gerçek aşıklara hey dost coş gelir. Kadehler pas tutar tutar sazlar coşunca, gerçek aşıklara hey dost coş gelir. Sefil kemter hayal seni gezdirir, seni gezdirir.
Er olanlar çifte çifte kantar kaldırır. Ulu dergah ulu ulu kabın doldurur. Arifler elinde hey dost iş gelir vay vay. Ulu dergah ulu ulu kabın doldurur. Arifler elinde hey dost iş gelir vay.